Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten yine muhteşem görüntüler var. Sizler için birbirine yakışan oyuncularımızın aşk kokan görüntülerini paylaşmaktayız. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk bir dizide oynadılar ve sonra ise aralarındaki gerçek aşka dönmüş oldu. Ve gerçek hayattan her hafta, her gün yepyeni paylaşımlarla geliyorlar. Onların birliktelikleri herkes tarafından seviliyor. Çünkü onlar birbirine çok yakıştırılıyor. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz ve Yağmur Öztürk de her zamanki gibi başarılı ve güzelliğiyle her zamanki gibi gözleri kamaştırıyor. Onların büyük aşkları her zamanki gibi muhteşem bir şekilde insanlar tarafından sevilmeye devam etmekte. Sizler için mükemmel paylaşımlar yapmaktayız.